Merhaba arkadaşlar, PES Sevenler Birliği kanalına hoş geldiniz. Çok önemli bir gelişmeyle karşınızdayım arkadaşlar. Sabahki videoyu izlediyseniz hani günlük maç day'lerin gel- gelmesi bekleniyordu. Geldi mi geldi ama kime geldi? Japonlara geldi. Hani ben normalde bakıyorum bakıyorum bir türlü gelmedi. Japon V P N'i ile oyuna girdiğimde e, gördüm matchday'i. Saat bir itibariyle bu matchday geldi. Fakat görebilmek için Japon V P N'i ile girmek gerekiyor. Yani V P N uygulaması indirip oradan Tokyo ikiyi seçip oyuna girmek gerekiyor. Hemen onu göstereyim. Arkadaşlar Matchday'de normalde bize bugün dört tane ma-, e, Cuma günü dün dört tane matchday gelmişti yarına kadar. Şimdi Japonlara her gün ekstra bir matchday gelecek. Tabii ki biz V P N ile girdiğimiz zaman bu bize de gözüküyor. Ben henüz katılmadım. Hediyelerine de bir bakalım ne hediyesi veriyor. Şöyle hemen bir girelim. Buradan Juventus seçeyim ben. Şimdi Juventus'u seçtim. Onayla diyelim. Hediyelerini de merak ediyorum. myclub parası kırk verebilir. Genelde bu kısa süreli. Gördüğünüz üzere dört buçuk saat gibi bir süre kaldı. Her gün bu mini, e, matchday gelecek. Saat birde geliyor, e, Türkiye saatiyle ve yaklaşık kaçta bitiyor? dört buçuk saati var. beş saat desek altıda bitiyor arkadaşlar. Şu an saat itibariyle on üç yirmi üç. E, birde gelen matchday'in e, beş saat bir süresi var. Etkinlik ayrıntıları diyelim. Ne verdiğine bakalım. Ve her gün yirmi üç Nisan'a kadar bu devam edecek. Şöyle aşağılara doğru iniyorum. İniyorum. elli futbol puanı veriyormuş. Hemen ilk maçı oynadıktan sonra elli futbol puanı verilmekte. Hani normal diğer maçlara göre az veriyor. Altın toplar filan derken dört bin puan yapıldığında da kırk myclub parası veriyor. Hani oynar mısınız oynamaz mısınız? Yorumlarınızı yazabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi diğer şeyleri de göstereyim. Japonca ama tarihleri anlayabiliriz. Etkinliğin ayrıntılarını sizlere göstermek istiyorum. Ya bu bize de gelebilirdi. Hani biz bunu buna girmek için Japon V P N'i kurmak zorunda değiliz. Yani bu Japon takımları da değil yani Barcelona, Juventus Avrupa'nın önde gelen takımlarını kullanıyorsun ama Avrupa'ya bunu sunmuyorsun ya da dünyaya bunu açmıyorsun. Şimdi iki mesajdan biriydi galiba. Bu mesaj da olabilir. Etkinliğin, e, tarihleri alt alta falan yazıyordu. Evet. Gördüğünüz üzere arkadaşlar gün gün ne geleceği kendi saatleriyle tabii ki yazmışlar. Bugün Barcelona, Juventus, yarın diğer takımlar, böyle her gün matchday var yirmi üç Nisan'a kadar. Hani eğer oynamayı düşünüyorsanız, hani ben oradan azar azar myclub parası alayım, azar azar efootball puanı alayım diyorsanız, e, tamamladığımız zaman tabii ki epey bir yine myclub parası ve futbol puanı olabilir. E, oyunu, e, Japon V P N ile girmeniz lazım. Ben Panda V P N uygulamasını indirdim. Ücretsiz bir saat kullanıyoruz. Hani reklam izliyorum. Oradan bir saat ücretsiz kullanma hakkı veriyor her reklam izledikten sonra. E, ve donma kasma pek yaşamadım. Ben de daha önce hiç bunu denememiştim. En son gelen matchday için bir kere denedim. Bir kere yaptım yani hayatımda. V P N ile girdim. Bir hafta hani en son gelen Japon matchday'ini oynadım. beş yüz futbol puanı veriyordu. İki defa aldım onu. İki defa da myclub parası aldık. Hani hesap banlanır mı diye uzun süredir korkuyordum ama bu sefer, e, uyguladık biz de.
Bu etkinliğin bize gelmemesi ama çok üzücü. Yani olacak iş değil. Ya Japon takımları da değil ki. Avrupa'nın önde gelen takımlarıyla etkinlik yapıyorsun ama bunların ülkelerinde bu etkinlik oynanmıyor. Çok saçma bir durum. Dediğim gibi bu önemli gelişmeyi sizlere aktarmak istedim. Çünkü V P N ile oyuna giren arkadaşlarımız var. Hani yapmak istiyorlarsa yapabilirler. Dediğim gibi eğer yapmayı düşünüyorsanız bu bunun sonunda hesap banlanır mı banlanmaz mı, hesaba bir şey olur mu arkadaşlar? Hani ben bir şey demeyeyim çünkü herkes emek veriyor hesaplarına. Hani yapan arkadaşlarımız var, yorumlarını ve görüşlerini paylaşabilirler. Ha, yapmayı düşünüyorsanız da e, bir V P N uygulaması indirmeniz gerekiyor. Dediğim gibi ben Panda V P N'i kullanıyorum ama daha iyileri varsa da yorum olarak paylaşabilirsiniz. Panda V P N normalde Tokyo iki konumunu seçtiğimizde ücretli, fakat reklam izlediğimiz zaman bir saat ücretsiz kullanma hakkı veriyor her reklamdan sonra. Ben U F O V P N'i kullanmıştım. O çok donuyor, çok kasıyor. Bir de yenik sayılıyordum durup dururken. Bağlantım koptu diyor, çok kasıyordu. E, Panda V P N'de o sorunu yaşamadım. Sizlere iyi oyunlar, iyi seyirler arkadaşlar. Yeni gelişmeler olursa tekrardan karşınızda olmaya çalışacağım. Her gün bu matchday'ler yirmi üç Nisan'a kadar Japon V P N ile oynanabilir. Çok kısıtlı süresi var. beş saat oynama süresi var. E, oynayacaksanız lütfen zamanı kaçırmayalım. Görüşmek üzere.